Herkese merhabalar. Bugün birlikte 1'e 16 oranında küçültülmüş Bruder Man TGA beton mikserinin incelemesini yapacağız. Beton mikserimiz gördüğünüz gibi burada. Öncelikle önden bakalım. Diğer tarafından bakalım. Arka kısmı ve de bu taraftan yandan görünümü bu şekilde. Devam etmeden önce ölçülerine bakalım. Oldukça büyük bir beton mikseri. Tabi Bruder'in daha büyük beton mikserleri de var. Şimdi bunun özelliklerine geçeceğiz ama dediğim gibi ölçülerine bir bakalım. Öncelikle genişliğine bakalım. Tekerlekler arası mesafe 33 santimetre kadar. Tam boyuna bakacak olursak şuradaki ucu biraz kapatıyorum. 47-48 santimetreleri bulabiliyor. Uç kısmı açarsak tabii birazcık daha uzayacak ama gerek yok. Yüksekliğine bakalım. Şu kısımdaki yüksekliği 20,5-21 santimetre kadar. Şuradan bakacak olursak yüksekliği 27 santimetrelere kadar, 26-27 santimetre kadar olabiliyor. Genişliğine bakalım. Yine tekerlekler arası mesafe 16-17 santimetre kadar. Yani ölçüleri yine oldukça büyük diyebiliriz. Şimdi özelliklerine geçebiliriz. Öncelikle ön kısmından başlayalım. Ön bölümünde camı var. Şuradan görüyoruz. Ama şu kısımlarda cam yok. Aynalar katlanamıyor. Kapısı da açılmıyor bu modelin. Zaten TGA modellerinde böyleydi. Ayna katlanması ve kapı açılması yoktu. Ama bunda ekstra olarak şu kısmındaki kabini, sürücü kabinini aşağıya indirebiliyoruz. Böylelikle buradaki motor bölümünü inceleyebiliriz. Bu da güzel bir özellik. Gördüğünüz gibi kabini biraz ittiğimizde üstünden yine kilitleyebiliyoruz. Rengi çok hoşuma gitti. Rengi güzel. Mavi renk yakışmış. Şuradaki mavi beyazlar da güzel olmuş. Malzeme kalitesi oldukça iyi, güzel, tercih edilebilir yani. Tekerleklerine bakalım. Aşağıya yukarıya hareket ediyor ve yumuşak plastikten yapılmış. Bu da güzel bir özellik. Arka tekerleklerine bakalım. Bu kısımlar ve de bu kısımlar yine aşağıya yukarıya hareket edebiliyor. Ve de alttan şöyle bakalım. Alt kısmı da bu şekilde. Tekrar düzeltiyorum. Şu kısmı Evet, şimdi mikser kısmının özelliklerine bakabiliriz. Şöyle biraz ileriye alacağım. Birincisi, şurada bir su kabini var ve bunun bir kapağı var. Bu kapağı yerinden çıkartabiliyoruz. Kapak şöyle bir kapak ve istersek tekrar yerine kolaylıkla takabiliriz. Birazcık bastığımızda sıkışıyor. Şöyle bakalım. Üstten tekrar. Kapağı buradan çıkardığımızda iç kısmı bu şekilde. Buraya istersek su doldurabiliyoruz. Kapağı tekrar kapatayım. Mikser kısmı burası. Şurada bir çevirme kolu var. Bunu çevirerek mikseri hareket ettirebiliyoruz. Bu içerisine beton alma ya da kum diyelim. Kum alma ve kumu boşaltmak için kullanılıyor. Şimdi kum denemesi de yapacağız. Çevirmesi kolay. Rahatlıkla dönüyor. Şimdi arka kısmına geçiyorum. Şurada hemen bir kovası var. Kova buraya takılabiliyor. Yukarıya biraz kaldırdığımızda yerinden kolaylıkla çıkıyor. Buna kum doldurup şuraya boşaltabiliriz veya su doldurabiliriz. Tekrar takması da kolay. Buraya gelip hafiften bastırırsak buraya geçiyor. Şimdi bunu çıkarıp kenara alalım. Bir de şurada hortumu var. Buraya taktığımız. Bunu da buradan kolaylıkla çıkarabiliriz. Su hortumu. Tekrar takmak istersek uç kısmını buraya yerleştiriyoruz. Bu hortum şöyle indireyim ve diğer kısma çevireyim. Şu bölümden geliyor. Yani buradaki su haznesine bağlı. Boyu da uzun bayağı, yani yarım metre kadar var. Belki daha fazla da olabilir. Buradan geliyor ve de istersek şu şekilde su boşaltma işlemlerini bu hortumla yapabiliriz. Dediğim gibi işimiz bittiğinde de şu kısma biraz önceki gibi takıyoruz. Şimdi arka kısmına bakalım. Beton boşaltmak için kullandığımız bölüm var burada. Bunu şöyle aşağıya indirerek istediğimiz yere daha rahat boşaltma işlemi yapabiliriz. Bu kısım sağa sola hareket edebiliyor. Bayağı geniş bir açıyla hareket edebiliyor. 180 dereceden fazla diyebiliriz. Bu şekilde istediğimiz yere boşaltma işlemi yapabiliriz. Bu kısmın tasarımı da son derece güzel. Şu bölümden şöyle göstereyim.
Şu bölümden kum koyabiliriz. Şimdi deneyeceğiz zaten. Şöyle çevirelim. Şimdi kumla deneyelim. Biraz şöyle yan çevireyim. Şu bölümden, yani şu kısımdan kum dolduracağım şimdi. Kumu kendi kovasıyla şu kısma boşaltıyorum. Buradan mikser kısmına gidiyor. Bu arada daha ileriye gitmesi açısından mikseri hareket ettirirsek daha iyi olacaktır. Şu şekilde çevirdiğimizde gördüğünüz gibi kumu boşaltıyoruz. Diğer yöne çevirdiğimizde ise içeriye kum almasını sağlıyoruz. Biraz daha kum doldurursak sanki daha iyi olacak gibi. Bir miktar daha kum aldım. Tekrar boşalttım. Tekrar çeviriyorum. Hatta bir miktar daha dolduralım. Boşaldığını daha rahat görelim. Tekrar doldurdum. Ve çeviriyorum. Ters yöne çevireyim. Boşaldığını görelim. Şimdi de şu kısmı açıyorum. Bir de bu şekilde boşaltalım. Evet, oldukça güzel diyebiliriz. Şöyle biraz ileriye alayım tam görünmesi için. Tekrar birazcık daha boşaltayım. Kumu ıslatarak da deneyebilirdik. Tercihen bize kalmış, nasıl istersek. Şimdi de su kısmını deneyelim. Biraz şöyle çevireyim. Suyu şu bölüme dolduracağız. Biraz ileriye alıyorum. Bu kısmı açtım. Ve de yine kovasıyla içerisine su boşaltıyorum. Oldukça geniş bir hazne. Buraya biraz daha su koyulabilir. Yani tam olarak dolmadı. Kovasıyla muhtemelen 2 veya 3 seferde tam olarak doldurabiliriz. Şimdi şu kumları birazcık ortaya alalım. Suyun akışına bakalım.
Bunu havaya kaldırırsak su akışı duruyor şurada. Tekrar aşağıya indirdiğimizde suyu gördüğünüz gibi kum üzerine boşaltabiliriz. Oldukça aslında eğlenceli bir oyuncak diyebiliriz. Tekrar kaldırıp şuraya takıyorum. Kova kısmını da bu bölüme taktım. Evet, beton mikserimiz bu şekilde. Özellikleri oldukça güzel. Kumla birlikte oynaması daha güzel. İsterseniz tercih edebilirsiniz. Sizin de yazmak istediğiniz önerileriniz, özellikler varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Hatta abone olursanız çok sevinirim.